Vücudunuzu cehenneme yakıştırmayın, yapıştırmayın. Cennetin bir gül fidan olmaya bak. Gerek bizzat haramlığı tescil olanlar, gerekse usul, uslup, yöntem bakımından haksız elde edilen şeyler, bir daha söylüyorum. Küllü <laughs> lahmin enbetet hüssühtü fennâru evlâbi. Haramın beslediği vücut ateşe caz diye basılacak. Caz diye basılacak. Haramın beslediği vücutlar ateşe caz diye basılacak. O ayanam diye bağıracak. Anası da beraber yedik yavrum diye yanında bağıracak. O zaman babam diye bağıracak. Üstten baban da zokayı yedi yavrum. Aynı sofradaydık. Aynı sofrada. O da öyle diyecek. Allah'ım صلِّ على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد